Nur Hanım'ın Nurgül adıyla pavyonda geçirdiği günleri sizden başka kimse bilmiyor değil mi?
Kaleyi boş bırakmamam lazımdı, geldim. Taş yerinde.
Gitme.
Yalnız.
Artık kaçmak yok. Senin için, bizim için. Her şey.
Herkese merhabalar değerli izleyiciler, videomuza geçmeden önce Leyla ile Civan mutlu olsun, bu diziyi çok sevdik, asla final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Civan Nur'a söylediği yalanların hesabını sormak için elinden gelen her şeyi yapacak ve yakında Leyla ile birlikte Nur'dan intikamlarını alacaklardır. Leyla artık Civan'a gerçekleri açıklama kararı alacak ve herkesin istediği gibi Leyla en sonunda Civan ile beraber ve mutlu olmaya başlayacaktır. Nur'un söylediği yalanlar tek tek ortaya çıkmaya başlayacak ve yakında yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödeyecektir. Sizce Leyla Civan'a gerçekleri ne zaman açıklayacak? Fikirlerinizi merak ediyorum, yorumlarda belirtiniz lütfen. Kanalımıza destek olmak için abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.